Kesin yapmıştır oğlum bu.
İşte kapalı kapılar ardındaki düğünden çok özel görüntüler.
Hiç inandırıcı değil.
Hesapta kalmaksızın tamamen kendi arzunuzu. Hemen yanınızda oturan Sayın Ayşe Şule.
Ay hoş geldin tatlım. Günün nasıl geçti?
Ya Burhan Bey, hani bir gece kalıp bugün gidecektiniz?
Sana pastırmalı kuru fasulye yaptım. Isıtayım mı kız hemen?
Ay istemez. Ya niye gitmediniz Burhan Bey?
Bence kesinlikle yemelisin. Yoksa çok fena bu gece kovacağım sana. <laughs>
Ya biz bir çift değiliz ki Burhan Bey. Bunu sadece bir kere kabusumda görmüştüm.
Aa, anısına kız.
Ya Burhan Bey, burada olduğunuzu, yufka yüreklilik yapıp sizin burada kalmanıza izin verdiğimi rezil olmayayım diye kimseye söylemedim bile.
Ay söyleme zaten. Kesinlikle söyleme. Hele o makbule ayısı hiç duymasın. Vallahi yaba gibi elleriyle beni ite kaka götürür, evlendirme dairesinde sonra da ayağımı çiğner. Ben burada rahatım, iyi, keyfim yerinde. Ben gitmek istemiyorum yani.
Oo, farkındayım. Ay hadi hadi toparlanın Burhan Bey, hadi.
Ya nasıl gideyim ya Fatoş? Şu anda ilişkilerimi sorguluyorum. Aşk hayatımla hesaplaşıyorum ya.
Ya bana ne ya?
Bana ne mi ya? Ay ben zannettim ki 40 yıllık arkadaşım Fatoş, aşk kadını Fatoş bana yardımcı olur. Benimle ilgilenir, söylediklerimi dinler, sırtımı sıvazlar, sırtıma masaj yapar, omzuma masaj yapar, ayaklarımı yıkar, öper koklar, yatağa atar dedi.
Ay ne diyorsunuz Burhan Bey?
He. Ya bir gece daha kalayım ya Fatoş. Ne olur kalbim kırık, kafam çorba gibi. Ne olur yardımına ihtiyacım var aşk kadını ya.
Çok mu üzgünsünüz?
Kalbim bir enkaz gibi benim.
<laughs> Ay bilirim o duyguyu. Bakın. Tamam. Bu gece burada kalın. Bütün gece konuşun, içinizi dökün, rahatlayın. Ama yarın sabah da gidin, tamam mı?
Omza masaj yapma ihtimali var mı?
Ay ne diyorsunuz Burhan Bey ya?
Bence kuru fasulyeden yeseydim vallahi çok <laughs> fena kokacağım sana. <laughs> Hareket edince artıyor.
Küçük deniz kızı bunun üzerine büyücünün mağarasının yolunu tutmuş.
Gitme kız, gitme. Ay kör olasıcına bak ya. İki tane bacak verecek, karşılığında da sesini alacak kızcağızın, karaktersiz değil mi? Öyle bir yöntemi var onun.
Ya madem masalı biliyorsunuz niye bana anlattırıyorsunuz Burhan Bey?
Aa, eserin hiçbir zaman sonu önemli değildir Fatoş Hanım. Lütfen ama. Eserin anlatılış biçimi önemlidir. Ayrıca ben burada uykumun gelmesini bekliyorum.
Burhan Bey, süt bitinceye kadar burada kal. Süt bitince gidebilirsiniz diye anlaşmıştık, hatırladınız mı? Ama siz sütü ağzınıza değdirip değdirip bir türlü içmiyorsunuz. Bir saat oldu.
<laughs> Çocukluğumdan beridir yaptığım bir taktiktir ya bu. <laughs> Ben hep öyle Dallas'ı izlerdim biliyor musun? <laughs> Fatoş, ya adamım ya.
Ay.
Ay, yarın Burhan Bey, benim yatılı misafirim var. Ne olur yatıp uyumam lazım. Siz de zıbarın uyuyun artık ne olur.
Ama ben şu anda çok gerginim. Onun için de uyuyamıyorum. Gergin olduğum için de uyuyamıyorum. Anlasana ne olur yani. Salak deniz kızı balık akıllı işte. Mağaraya gitti sonra. Of. Fatoş. Fatoş. Fatoş.
Uyu artık be, uyu be, ne var?
Uyuyamıyorum ya. Bir ninni falan mı söylesin acaba ya Fatoş?
Ay Burhan Bey.
Ya da bir masal da olabilir ne olur.
Burhan Bey, yarın sabah ilk otobüse atlayıp Tokat'a gidin. Sizin anneniz orada, ben sizin sadece arkadaşınızım.
<laughs> Sadece arkadaşız mı diyorsun yani?
Ne demek o?
Ofistekileri benim burada kaldığımı duysa acayip bir dedikodu döner diyorum sana.
İma ettiğiniz şeyi düşünmek bile istemiyorum Burhan Bey.
Şş, kız. Vallahi fena bir çift olmayız biz bence. <laughs> Vallahi. Düşünsene yani yaşı yaşına uygun, olgun, üniversite mezunu bir sevgili yani. Değil mi? Farzı mahal, şakadan lafın gelişi diyorum kızım.
Yani o laf geldiği gibi geri gitsin. Siz de artık zıbırıp uyuyun.
Uyuyamıyorum diyorum. Ne var, ne yapsak acaba? Ay ne getirecek acaba? Eğer masaj yapacaksan ben banyoda bebe yağı gördüm kız.
Alın. Söylediklerine göre uyku getiriyormuş. Size cırcır böcekleriyle iyi uykular diliyorum. Yarın sabah uyandığımda da burada olmayın.
Amma kapalı giyinmiş. Ay. Çırçır böceği. Ay rüyamda çırçır böceği mi duyacağım canım? Aa. Aa bak bu iyi. Dere şırıltısı. Gevşetici bir ortam. Relaxing. Normalde açık saçık şeyler giyer. Burada hiç öyle giyinme.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın Biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.